Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesi oynuyoruz. Part 2. Hemen başlayalım. Direkt güne başlayacağım. Hemen döner keselim. Kes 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 kes. Hemen hemen hemen. Şu an parmağım kalıyor. Öyle bir hızlı şey yapıyorum ki. Kesiyorum ki. Tamam, yeter. Gönder abicim. Meyve suyuları. Bazı meyve suyuları video dışında almıştım. Abim bir tane meyve suyu. Buradan yapalım bir tane. De patatesler yok. Kesin şu iki döner isteyen abinin patatesleri geç kalabilir. Ama neyse. Patatesler artık hadi ama ya. Ya oğlum. Şöyle. Abicim kızma. Sen de ablacığım. Aa, bu abi iki tane döner istiyormuş. Hemen. Hemen abime. Bir tane döner. Abi hemen patates kesmem lazım. Bir yandan da döner. İkisini aynı anda yapıyorum. Ne kadar mükemmel bir ustayım ben böyle. Döner atalım. Yapalım tabii patatesler pişince. Ben meyve suyu vereyim. Diğer patateslerini de Allah kızma. Allah attı kırmızı. Şöyle. Abime vereyim iki tane meyve suyu döner. Paraları toplayalım.
Para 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 para. Heh, oldu tamam. Sizinkiler yetişmeyecek. Evet, kaç para toplamışız? 105. Mükemmel. Şu 52 parayı. Allah, reklam çıktı. Reklamı geçtim yani, daha doğrusu reklam olan yeri kıstım. 52 para gelsin. Oldu. Şimdi dükkandan bir şey satın alalım. Ne alsak? Patatesleri hızlı keselim. Çok yavaş kesiyor. Tabii tek onu alabilirdik. Ve bye.